Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere kontrol sistemleri alanında sıklıkla kullandığımız transfer fonksiyonu ve blok diyagramları hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Transfer fonksiyonu dediğimiz bir sistemin çıkışının girişine oranının ifadesidir aslında. Transfer fonksiyonu sistemin fiziksel yapısından bağımsızdır. Yani birbirinden farklı sistemlerin aynı transfer fonksiyonu olabilir. Veyahut bir sistemin inceleme amacına bağlı olarak farklı transfer fonksiyonları oluşturulabilir. Şekil üzerinde bakacak olursak, X S girişi olan bir sistemin Y S çıkışı vardır ve bu sistemin transfer fonksiyonu G S ile ifade edilmiştir. Söylediğimiz gibi G S ifadesi çıkış bölü giriş, yani Y S bölü X S olacaktır. Göstermiş olduğumuz blok diyagram S uzayında tanımlanmıştır. Yani Laplace dönüşümü uygulanacak şartlarda ifade edilmiştir. Laplace dönüşümü matematiksel işlemlerde çözmekte zorlandığımız denklemlerin çözümünde sıklıkla kullandığımız bir yöntemdir. Zaman sisteminden frekans sistemine dönüşüm yapılarak basit matematiksel işlemlerle sonuçlara ulaşılmaktadır. Laplace'ın genel ifadesi integral sıfırdan sonsuza giderken e üzeri eksi st çarpı ft çarpı dt'dir. Bu fonksiyon üzerinde yapılan ayrı ayrı hesaplamalar sonucunda aşağıda görmüş olduğunuz tablo oluşturulmuştur. İhtiyaç duyduğumuzda sıklıkla kullanılan bu fonksiyonlardan herhangi birisinin hesaplaması sürekli yapılmak yerine bu tablolardan faydalanılarak hızlı bir şekilde hesaplama yapmak mümkün hale gelmiştir. Blok diyagramlar sayesinde biz bir sistemin girişini, çıkışını ve kazancını ifade ederiz. Sistemdeki elemanları ifade ederiz. Sistemin kararlılığının, zaman sabitesinin, hangi bir giriş için cevabının ne olacağının, kalıcı durum kazancının ve bunun gibi bazı karakteristik bilgilerin elde edilmesinde kullandığımız yöntemdir. Bir sistemin birçok elemandan oluşan blok diyagramını oluşturduktan sonra sadeleştirerek eşdeğer bir blok diyagram elde ederiz ve transfer fonksiyonunu basitçe ifade edebiliriz. Daha sonrasında bahsettiğim bu karakteristik özelliklerin tespiti kolaylıkla yapılabilir. Bir blok diyagramı şekilde gördüğünüz üzere sinyal akış yönünü gösteren çizgilerden, toplanma ve ayrılma noktalarından oluşur. Toplanma noktası şekilde gördüğünüz üzeredir. Bir daire içerisinde artı veya eksi işaretiyle sinyallerin durumları belirtilir. Görmüş olduğumuz artı eksi durumlarına göre bu noktadan çıkan sinyalin ne şekilde olacağını algılayabiliriz.
Örneğin birinci şekilde x artı y şeklinde çıkacaktır. İkinci şekilde x eksi y şeklinde çıkarken üçüncü şekilde üç sinyalli durum vardır ve x'in artı, y'nin eksi, z'nin de eksi olduğu görülmektedir. X eksi y eksi z şeklinde çıkacaktır. Diğer bir gösterim şekli aşağıdakilere bakacak olursak burada da R S artı C S de eksi şeklindedir. Dolayısıyla E S'nin karşılığı R S eksi C S olacaktır. Yani bir yandaki E S eşittir R S eksi C S artı D S şeklinde olacaktır. Diğer sıklıkla kullandığımız karşımıza çıkan durum ise dağılma noktasıdır. Gelen bir sinyalin o noktadan itibaren farklı yerlere aynı özellikli şekilde dağıldığını göstermektedir. Nokta ile ifade edilir. Örnek verecek olursak bir ortamda konuşan bir kişinin sesini aynı anda farklı insanların aynı özellikle duyması gibidir. Veyahut da elektrik sisteminde sıklıkla kullandığımız herhangi bir noktadan paralel aldığımızda o noktaların gerilimlerinin aynı olmasının ifadesi gibidir. Bu iki durumun aynı şekil üzerinde gösterildiği başka bir blok diyagramına bakacak olursak, karşılaştırma elemanı ismini de veriyoruz bu arada toplama noktasına. Ayrılma noktası da yine burada görülmekte. Sistemde üç farklı organ bulunmakta. Çıkışımız C S, R S referans değerimiz veya giriş değerimiz olarak görülmekte. Blok diyagramları karşımıza farklı şekillerde çıkabilir. Bunlardan bir tanesi kapalı çevrim blok diyagramıdır. Kontrol büyüklüğünün referans büyüklüğü ile karşılaştırmak için geri beslenmesi ile oluşturulur. Yani C S dediğimiz çıkış ifadesinin geri beslenmesi ile referans değeri karşılaştırılır. Bu bir bize kapalı çevrim blok diyagramını ifade etmektedir. Eğer ki geri dönüş üzerinde herhangi bir eleman yoksa, doğrudan karşılaştırma elemanına çıkış bilgisi gönderiliyorsa bu tarz sistemlere birim geri beslemeli kapalı çevrim ismini vermekteyiz. Eşitliklerine bakacak olduğumuzda E S dediğimiz hata değeri R S eksi C S olacaktır. C S ise E S ile G S'nin çarpımı olacaktır. Normal bir sistemde C S çıkış büyüklüğünün geri beslenmesi ölçü organı tarafından ölçülüp değerlendirilmesi gerekir ve karşılaştırma elemanına dönüş yapılır. Burada B S diye ifade ettiğimiz C S'nin ölçülmüş, değerlendirilmiş halidir. O yüzden B S'nin sonucu H S çarpı C S şeklinde olacaktır. Eğer ki burada H S'nin değeri bir olacak olursa bu bir birim geri beslemeli kapalı çevrim haline dönüşecektir.
Karşımıza çıkan diğer bir durum açık çevrim blok diyagramıdır. Geri besleme sinyali B S'nin hata sinyali E S'ye oranına biz açık çevrim transfer fonksiyonu diyoruz. E S ile B S'nin birbirine oranına. Ve denklemlerini çıkaracak olursak C S eşittir E S çarpı G S'dir. Daha sonrasında B S'yi az önce hesaplamıştık yine. B S C S ile H S'nin çarpımıydı. B S'nin içerisindeki C S'nin yerine E S çarpı G S'yi yazdığımızda bu ifadeyi elde edeceğiz. Daha sonrasında B S bölü E S'yi elde etmek için geri besleme sinyalimizi B S'nin hata sinyali E S'ye oranı olduğunu söylemiştik. Açık çevrim transfer fonksiyonunun. Bunu elde etmek için B S bölü E S yapmamız gerekir. Dolayısıyla sonucumuz H S çarpı G S çıkacaktır. Bir diğer durum ise ileri besleme transfer fonksiyonudur. R S'den C S'ye kadar ileri giden yola ileri besleme yolu denir. Yani R S'den C S'ye doğru ileri giden yola ileri besleme yolu denir. Bu yol üzerindeki blok diyagramı elemanları ileri besleme elemanlarıdır. G S diye gösterdiğimiz buradaki elemandan bahsediyor. Transfer fonksiyonu da yine E S çarpı G S eşittir C S veya diğer bir ifadeyle C S bölü E S eşittir G S olacaktır. Kapalı çevrim transfer fonksiyonu nasıl çıkarılır? Buna bakacak olursak C S'yi R S'ye bağlayan transfer fonksiyonuna biz kapalı çevrim transfer fonksiyonu diyoruz. C S'yi R S'ye bağlayacak. Yani çıkışı girişe bağlayacak. İlk olarak C S eşittir G S E S'den başlayalım. Şu kısımdan. Sonrasında E S'nin R S eksi B S olduğunu biliyorduk. B S'nin de H S çarpı C S olduğunu biliyorduk. Şimdi bulduğumuz bu üç denklemden sonuncu durumda birbirlerinin içerisine yazacak olursak C S eşittir G S köşeli parantez içerisinde E S'yi yazıyorum yani burada ilk denklemin yerine. R S eksi B S olacaktı. Buradaki B S'nin yerine de H S çarpı C S yazdık. Ve bunları dağıttığımızda temel matematik kurallarını uygulayarak C S'nin G S çarpı R S eksi G S H S C S olduğunu görürüz. Buradan tekrar bir düzenleme ile C S'nin G S bölü bir artı G S çarpı H S çarpı R S olduğunu buluruz. Biz transfer fonksiyonunu çıkış bölü giriş olarak ifade etmiştik. Yani C S bölü R S olarak ifade etmiştik. Son bulduğumuz denklemi bu forma getirdiğimizde C S bölü R S'nin G S bölü bir artı G S çarpı H S olduğunu tespit etmiş oluruz. Bu durum bize şunu gösterecektir. R S giriş değerime karşılık elde edeceğim C S çıkış değerim bu transfer fonksiyonuyla ifade edilmektedir.
Bozucu etki dahil edilirse kapalı çevrim transfer fonksiyonuna durum biraz daha değişecektir. Bozucu etki dediğimiz şöyle ifade edilebilir. Örneğin bir apartmanda sıcak su sistemi sağlayan bir boilerden bahsedebiliriz. Düzenli olarak içerisinde belirli sıcaklıkta veya belirli bir su seviyesinde su bulunmaktadır. Sistem doğal olarak daha önce tayin edilmiş sıcaklık değerine suyun ulaştırılmasını isteyecektir. Fakat bu esnada suyun kullanımından kaynaklanan suyun azalmasıyla birlikte yeni su girişinin sağlanması ve ortamdaki su sıcaklığının düşmesiyle sistem tekrardan bir düzenleme yapmaya gerek duyacaktır. Yani sistemden bir su çıkışının olması sisteme bozucu bir etki üretmiştir. Çünkü su sıcaklığının da azalmasına sebebiyet veriyordur bu durum. Bozucu etkiyi bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi şeklimize bakacak olursak. Burada G bir S dediğimiz kontrol organımız, G iki S dediğimiz kontrol ettiğimiz sistem, H S dediğimiz ölçme organımız, R S olmasını istediğimiz referans girişimiz, C S yaptığımız kontroller sonucunda elde ettiğimiz değer, yani çıkış değerimiz, D S ise bizim bozucu girişimiz. Formülasyonunu çıkardığımızda C S değerinin R S eksi C S çarpı H S çarpı G bir S çarpı G iki S artı D S olduğunu görebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkürler.